Sabah mı oldu lan? Şöyle az dışarıya bakayım bari. Dışarıda da bir şey yok ki. Evim yok evim. Az hava alayım. Oh ciğerlerim. Oksijen doldu ciğerlerim, yemin ediyorum. Mis mis. Adana'dan buraya geldim. 2 yıldır yaşıyorum. Bir şu şehre gidemedim be. Para olsa gideceğiz de para yok. Parayı nereden bulacağız? Toprağı kazarak. Kazılmadık yer bırakmadım yemin ediyorum bak. Bakayım şurada bir şey var mıymış? Yokmuş, yokmuş. Şuraya gidelim şöyle. Aa, burada bir yer var. Dur dur. Ben burayı kazacağım. Ben burayı kazayım abi. Böyle ya hak. Allah. Girdim ben buradan. Girdim. Girdim ben buradan. Şöyle. Şöyle girelim. Yol var. Bir dakika yol var. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika yol var. Yol var burada bir şeyler. Abi. Bir dakika, ben hayal mi görüyorum? Hayal mi görüyorum? Bakmam lazım. Meşaleler falan. Yoksa bu... Abi bunlar gerçek mi? Bir dakika. Gerçek abi. Zengin olduk lan, zengin olduk sonunda be. Üf. Elmaslar, uf, zümrütler, kızıl taşlar, her şey var burada. Her şey, zengin olduk. Bak, yemin ediyorum zengin olduk. Yemin ediyorum sonunda parayı bulduk be. O kadar kazıyorum. Allah, buraya kim meşale koyduysa Allah razı olsun. Zengin olduk, zengin. Vallahi zengin olduk. Hazine var, hazine. Kaynağı bulduk. Gelsin şehirler, paralar. Öf öf. Kas şunları, kas kas kas. Kas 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 kas. Oh vallahi bir tane bile bırakmam. Kimseye bırakmam ben bunları. Oh şunları da kazalım şöyle. Parayı bulduk da buradan nasıl geçeceğiz? Bot falan yok mu ya? Ne yapacağız? Neyse ben yüzerim. Ben şehir için yüzerim be. Haydi. Haydi atlıyorum.
Haydi atlıyorum yavhak. Çıktım. O su buz gibiymiş. Atlıyorum. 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 Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop. Allah. Vallahi girdik. Yüzerek artık gideceğiz yani. Yüzerek. Sonuçta yüzerek de gidebiliriz, değil mi? Yüzerek gidilemez diye ülke demiş. Vay anasını be. Ne bina yapmışlar. Adamlar ne bina yapmış, ne. Maşallah, nazar değmesin. Bankamıza da geldik. Ben susadım ya. Susadım, su yok mu? Dur az şuradan içeyim bari. <clears throat> Boğazım kurudu. <clears throat> Oh, susamışım, susamışım. Vallahi susamışım. Vallahi billahi susamışım. Oh, iyi geldi, iyi geldi. İyi geldi. Şimdi ne yapalım? Buradan para mı çekiyoruz? Bakalım. Öyle buradan para çekebiliyoruz. Tamam. Güzel, buradan para çekebiliyoruz. Ne yapacağım? Buraya ne koyacağım? Lütfen elmasları koyunuz. Şöyle koyayım ben. Bakalım kaç verecek. Kazıklanmayız inşallah dedik. Kaç aldık? 1 milyon dolar. İkinci milyon dolarımız. 3 milyon dolar. Vallahi zengin olduk. 3-4 milyon dolar. 4 daha da var mı? Daha da var. 5 milyon dolar. 6 milyon dolar. 7 milyon dolar. 8 milyon dolar. 9 milyon. Başka var mı? Yokmuş. Oo, baksana paranın güzelliğine bak be. Doların güzelliğine bak, yemin ediyorum. Akıyor. 9 milyon dolarımız var. Üst falan değiştirelim sonra gelsin. Stadyumlar, oteller, limuzinler, oh mis mis. O zaman ben şöyle gidip önce bir güzelce bir şöyle otel tutayım. Şelaleyi asla unutmayacağım. Bu şelaleyi unutmayacağım ben, bu şelaleyi. Binayı da unutmam. Güzel. Tam köşede. Güzel yere yapmışlar adamlar. Ben gidip şöyle bir havuzlar, oteller. Oh, artık her şey gelsin yani. Zengin olduk sonuçta.